Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırınsız en pratik haliyle lahmacun ocak üstünde nasıl yapılır bunun tarifini paylaşacağım. Tarifim için gerekli olan malzeme listesini diğer tüm videolarımda olduğu gibi açıklama kısmında da bulabileceksiniz. Ben hemen detaylara geçerken sizler de lütfen videoma destek amaçlı birer beğeni bırakmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi muhteşem bir lezzet olacak. Ocak üstünde hemen sıcak sıcak serviste yapabileceksiniz. Ben hemen hazırlıklarına başlayayım. Öncelikle hamurunu yoğurmakla işe başlayalım. Ben hamurunda birazcık da beyaz unla beraber tam buğday unu kullandım. İsterseniz benim gibi katarak, isterseniz sade beyaz unla da yapabilirsiniz. Uygun bir yoğurma kabına bir buçuk kilo kadar unumuzu alalım. İçerisine iki bardak su ekledikten sonra bir tatlı kaşığı da tuz ekleyelim ve yoğurmaya başlayalım. Toplamda iki buçuk üç su bardağı kadar su kullanmış oldum. Güzelce ele yapışmayacak kıvamda hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerini bir streçle kapatarak dinlenmeye alalım ve iç harcını hazırlayalım. Uygun bir doğrayıcının içerisine iki küçük boy kuru soğan, iki küçük boy domatesi kabuğunu soyarak alalım. İçerisine iki diş ya da üç diş de sarımsak ekleyelim. Daha sonra da iki tane yeşil biber ekledikten sonra güzelce bir doğrayıcıdan geçirelim. İlk aşama olarak incecik kıymış olduğumuz bu malzemeleri uygun bir karıştırma kabına alalım ve devamında yine malzemelerimizi kıymaya devam edelim. Şimdi artık geriye kalan malzemeleri de yine doğrayıcıdan geçirelim. Bir tane kapya biber, bir orta boy patates ve geriye kalan tüm malzemeleri tekrar robotta çektikten sonra yine karıştırma kabımıza alalım.
Diğer tüm malzemeleri de çektikten sonra karıştırma kabımıza bu şekilde alalım ve üzerine üç yüz gram orta yağlı kıymayı ve baharatlarını ekleyelim. bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, birazcık karabiber, pul biber damak zevkinize göre ve tuzunu ekleyelim. Bir küçük fincan kadar da sıvı yağ ekledikten sonra güzelce bir yoğurma işlemine başlayalım. Sürülür kıvamda yumuşak bir kıvam olması gerekiyor. Bu şekilde güzelce yoğurduktan sonra artık hamurumuzu açmaya başlayalım. Hamurdan cevizden biraz büyük olacak şekilde bezeler alalım ve unlayarak tezgah üzerinde açmaya başlayalım. Hamurlarımızı açtığımıza göre iç harcını yerleştirelim. Bu şekilde üzerine kaşıkla veya eliniz yardımıyla güzelce iç harcından yerleştirdikten sonra ocak başında pişirme aşamasına geçebiliriz. Çok kalın olmayacak şekilde lahmacunun iç harcından bu şekilde gördüğünüz gibi hamurlarımızın üzerine serdik. Şimdi pişirme aşamasına geçelim. Eğer varsa bu şekilde bir sacınız hayatınızı kolaylaştıracaktır. Eğer yoksa da uygun bir kalın tabanlı teflon tavada, yapışmaz tavada yine aynı işlemi uygulayabilirsiniz.
Güzelce ısıtmış olduğum ocaküstü sacımın üzerine bu şekilde lahmacunlarımı alıyorum. İlk aşamada bu şekilde kapak kapatarak yaklaşık iki üç dakika kadar bırakıyorum. Daha sonra kapağını açarak biraz daha kızartıyorum. İsterseniz yanına bu şekilde benim gibi, e, yeşil biberler de yerleştirerek közleyebilirsiniz. Kapaklı vaziyette iki üç dakika piştikten sonra gördüğünüz gibi nefis bir şekilde üstündeki et kısmı da pişti. Şimdi birazcık da altını kızartarak ateşten alalım. Yine tüm lahmacunlar bitinceye kadar aynı işlemi uygulamaya devam edelim. Gördüğünüz gibi misler gibi pişiyor. Mutfağıma inanılmaz güzel kokular sardı. Mutlaka bu şekilde fırındansa ocak üstünde yapmanızı tavsiye ederim. Tabanı çıtır çıtır, üstü yumuşacık, harika, böyle tam da odun fırınlarında, odun ateşinde pişmiş gibi, e, nefis bir lahmacun elde edebiliyoruz. Bu şekilde ilk koyduğum lahmacunun üzerine kapak kapatıyorum. Gördüğünüz gibi daha sonrasında da yine iki üç dakika bu şekilde pişirdikten sonra sıcak sıcak servis yapabiliyoruz. Şimdi sizlere biraz sonra altının da ne kadar güzel kızardığını göstereceğim. Şimdi daha detaylı göstereceğim sizlere. İnanılmaz güzel görünüyor. Herhalde kokusunu tahmin edersiniz. Lahmacununuz pişerken de yanına bu şekilde yeşil biber, e, ya da kırmızı biber, istediğiniz şekilde mantar, kuru soğan gibi sebzeler yerleştirerek közlenmiş tadında nefis sebzeler elde edebilirsiniz. Arkadaşlar daha fazla tarife ücretsiz bir şekilde erişebilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hemen sizlere lahmacunumun altını da göstereyim. Daha sonra servis aşamasına geçelim. Misler gibi lahmacunumuz artık hazır. Gördüğünüz gibi nar gibi de kızardı. Bildiğiniz köylerde kullandığımız saç tadında oluyor. İnanılmaz güzel bu lezzeti denedikten sonra fikir ve görüşlerinizi bana yazmayı unutmayın. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.